Nedim Bey kimdir? Ne zamandır bu işi yapıyor? Ne zamandır bu hizmeti veriyor bu sektöre?
Aslında biz yeni e, bu sektörün içerisine girdik. Yaklaşık on iki ay falan oldu. E, biz kendimiz daha önce lezzetleri e, tattığımız için farklı bir şeyler yaratmak istedik. Sonra bu müesse-, e, müesseseyi düşündük, açtık. E, neler yapabiliriz, insanlara nasıl hizmet edebiliriz? Önce sağlığı göz önünde bulundurduk. Kalite, yani ürünlerin içerisinde işte, e, işletmemize gelen misafirlerimizi evimize gelmiş misafir gibi ağırlayıp, işte evimizden gönderdiğimiz misafirler gibi göndermeyi düşündük.
Mutfakta kaç kişilik bir ekip var ve nasıl işler yapıyorlar? Burada etler nasıl oluyor? O serüveni bir anlatır mısınız?
E, fırınımızla birlikte söyleyecek olursam, e, pide çeşitlerimiz, kebap çeşitlerimizle beraber beş tane ustamız var. E, ama önce biz, e, kalite derken kullandığımız ürün kalitesini birinci sınıfa çıkardık. Yani organik desem, e, mümkün olmayabilir ama organik düzeyi içerisinde ürünler satmayı düşündük. Daha sonra da bunlar, bunu lezzetleri ustalarımızla birlikte harmanlayarak, e, Adana, Urfa, yani Güneydoğu konseptini Bursa'ya nasıl taşıyabiliriz diye, e, çok uzun bir çalışma yaptık. üç, üç ay gibi falan. İşte lahmacunda, kebaplarımızda bunları, e, önce kendimiz deneyerek, ustalarımızla beraber müşterilerimize tattırarak belli bir konsept oluşturduk. Ve müşterilerimizin memnuniyetlerini almaya başladıktan sonra özenle, e, daha iyi nasıl yapabiliriz dedik. Dedik ki biz Güney konsept, yani Güneydoğu konseptini sunuyorsak işte Urfa Sıra Geceleri, bunu tanıtmak için, e, özel ekipler getirdik. Çok güzel burada tanıtımlar yaptık. Zaten sitemizde de bunların kayıtları var. E, değerli müşterilerimiz bakarlarsa görürler bunları. Daha sonra pandemiyle beraber ülkede bir sıkıntıya girince hijyeni de göz önünde bulundurarak hijyen çalışması yaptık. İşte Dünya Sağlık Örgütü'nün uygun gördüğü sistemde işte masalarımızın silinmesi, müşteri kalktıktan sonra tekrar oturduğunda bunlara da özen gösterdik. Ortaya çok güzel şeylerin çıktığını gördük.
Yani aslında buraya gelen müşteri burada kendi evine gelmiş gibi samimiyetle karşılanıyor efendim. Ve kaliteli, hizmetli işi yapıyorsunuz. Çok lezzetli ürünlerimiz var. Biz röportajdan önce fırsat bulduk, bunları tattık ve izleyen ekrandakilerin herkese de buraya gelmesini öneriyoruz. Peki size ulaşmak isteyenler nereden ulaşabilirler?
E, Kebapmon e, sitemizden ulu-, ulaşabilirler. E, telefonlarımız var.
Paket servisimiz var. E, adresimiz zaten e, Yunuseli Tayyip Erdoğan Bulvarı. E, yakın Bursa'ya beş dakika her alandan. Tavsiye ederim. E, gelsinler, bizi ziyaret etsinler, ürünlerimizi görsünler. E, çok memnun olacaklarını düşünüyorum.
Peki rezervasyon sistemiyle mi çalışıyorsunuz yoksa gerçekten ben buradan geçerken sizin lezzetlerinizi tatmak istedim deyip gelip burada müşteriyi ağırlayabiliyor musunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, bizde e, müşteri memnuniyeti, eğer ilk gelen bir müşteri ikinci sefer tekrar bize misafir olduysa doğru yolda olduğumuzu düşünüp e, bu bizi mutlu ediyor. O yüzden de e, bu konuda garanti verebilirim. Yani e, müşteri memnuniyeti çok önemli. E, gelmeyenleri de bekliyorum özellikle.
Kesinlikle buraya gelsinler.
Kesinlikle çok iddialıyım.